Gel vatandaş gel. Böreğin, sarmanın en güzeli, en lezzetlisi burada. Buyur ablacığım. Gel buyur. Buyur ablacığım.
Maşallah Mevsimciğim yani. 40 yıllık tezgahtar gibisin. Sayende masada çok şey satıldı çıkır çıkır.
Boşuna mı müzik öğretmeni olmuş dünürüm? Ses var, görüntü var.
Ay sağ ol Halime teyzem ya. Vallahi çok teşekkür ederim ama utandırıyorsunuz beni.
Ya olur mu öyle şey Mevsim ya? Vallahi az bile söylüyorlar. O kadar güzel satıyorsun ki ben bir tepsi börek yedim ben ya.
Ay maşallah Seyfettin. Dur öyle kuru kuru yeme de. Kardeşim bir bakabilecek mi?
Buyur bacım.
Biz çay alabilir miyiz?
Tabii ne demek. Buyurun. Sağ ol. Öğretmenim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu sefer tabii parayı kutuya atıyoruz.
Allah senin de hayrını kabul etsin abi.
Estağfurullah öğretmenim, ne yaptık ki? Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ olun.
Ne alırsınız? Sandviç vereyim.
Kızım şuna da bakıveremeyeceğim bir gün. Dizi alacaksan bak bakacaksın. Allah'ını seversen yarım saattir neye bakıyorsun ya? Burada cinnet geçirdim, içim şişti yani. Al bir tanesini.
Ya dur sen dur, ne örüyorsun ya? Müşteriye öyle davranılır mı? Ecik kibar ol, gönlümün çörpüsü. Teyze, o elindeki yazma var ya, sana çok yakışır benden söylemesi. Bir de senin gözler yeşil ya, böyle senin gözleri patlatır bu.
Deme.
Dedim bile ya. Ama diyorsan ki beni bir 20 yaş küçük göstersin, konuyu komşuyu çatlatayım diyorsan, bak şunla şu iki tanesini alırdım ben senin yerinde olsam.
Hepsini alıyorum ben. Sağ ol oğlum.
Al tabii al. Başka ne zaman giyeceksin? Yalnız parayı kutuya atıyoruz teyze. Şöyle.
Al teyze al. Oh be. Aman Yaşar. Nasıl tavladın teyzeyi bir anda lan?
Ya sen durup tavlamak benim işim ya. Benim bugüne kadar tavladığım kızların listesini yapsam buradan Ankara'ya yol olur ya.
Lan seni o yola. Ankara'ya vallahi direkt yedi kerim yemin olsun ha.
Ya dur sen dur. Tezgahı devireceksin ya. Dur.
Ben sana diyorum ben şimdi.
Hadi hayırlı işler. Hadi.
Aa, Filiz, Fidan baklava getirecekti, getirmedi mi?
Yok daha getirmedi anne ama yani bir an önce getirse çok iyi olacak çünkü Sabri abi neredeyse hepsini <laughs> bitirdi yani. Sabri abi diyorum ki biraz fazla mı yedin acaba? İkinci tepsiye geçtin ya.
Sen ne diyorsun ya? Ne fazlası Allah aşkına bırak yesin adam. Bol bol para lazım bize ya. Sabri abi sen bakma ye afiyet olsun.
Ya Erkan yesin yemesine de yani. Bu adam yaşlı yani kan şekeri çıkacak, bayılacak. Al başına belayı ya.
Ya yok güzelim ya adam aslan gibi görmüyor musun Allah aşkına? Bak yeni tepsi de yolda sen ye abi hiç bakma afiyet olsun.
Ne aslan gibi Erkan adam boğuluyor ya.
Allah abi dur abi. Sen Allah aşkına su yok mu?
Dur kardeşim dur. Yetim yetim yetim.
Sen.
Ha, şimdi hava fırlamayacak adam Behçet.
Aman. Aa, siz...
Tanıdınız demek. Gerçi siz de haklısınız. İki güne bir çarpışınca insan haliyle hatırlıyor.
Evet öyle oldu gibi. Bu arada mektup için çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Neyse iyi günler.
Mektup mu? Ne mektubu?
Oğlum çok.
Hay Allah razı olsun senden kardeşim. Az daha gidiyordum vallahi.
Besmele deme.
Ha sağ ol abi.
Anneciğim al. Ne yaptınız? Var mı bir eksik yedik?
Yok yok, her şey yolunda.
Tamam.
Fidan. Nasılsın görüşmeyeli? Yani canını sıkan, moralini bozan bir takım gelişmeler olmadı değil mi?
Yo iyiyim çok şükür, işte koşturuyoruz.
Oh şükür. Her şey olumlu yani.
Yani olumsuz olacak ne var ki?
Ramot haklıymış.
Ramot niye haklıymış Behçet, anlamadım.
He. Boş ver. Ben tezgahınızın önünü kapatmayayım. Hadi kolay gelsin.
Sana da.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Ya baklavalar şeyden fırından çıkmadı.
Kolay gelsin Kolay gelsin.
Heh. Koştura koştura geldim, elim yandı.
Ne diyor? Don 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 mu diyor ne? Ama.
Geliyorum.
Evet, don don.
Burada mıydın sen?
Kızlarla oyun oynuyordum da Rıfat'ım. Vallahi insan yüzlerine bakmaya doyamıyor biliyor musun?
Oh. Sen daha dur ya. Daha neler göreceğiz? Büyüyecekler. Okula gidecekler. Lise, üniversite. Sonra diyecekler ki ana ben evleniyorum. Ben delireceğim. <laughs> Hepsi olacak bunların gülüm. Bunların hepsini göreceğiz.
İnşallah Rıfat'ım. İnşallah senin dediğin gibi olur.
Olacak gülüm. Olacak Mihriban'ım olacak. Olacak. Ben buna inanıyorum. Sen de inan. Hadi. Hadi ben seni bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Tamam orada görürsün işte nereye götüreceğimi. Ömer'le anam da bekliyor kapıda.
Olmaz ama Rıfat'ım, kızlar ne yapacağız ya?
Tamam ben konuştum, Naciye ablaya bırakacağız. Hadi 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 hadi.
Ay.
Annem.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
gel, Gel,
Bunu da alacağız. Onu da alacağız. Gel bakalım. Onu da alacağız anne. Allah. Al. Aldık burada.
Dilek içeride uyuyor değil mi?
Uyuyor, uyuyor.
Tamam, Dilek'i de alalım.
Alacak. Ablam hoş geldin.
Kenan ne kadar güzel olmuş burası ya. Aynı böyle çocukluğumuzun bayram sabahları gibi değil mi?
Hayatım şu parayı bir toplayalım da inşallah o zaman başlayacak bizim bayramımızda değil mi?
Şundan koydum. Bir tane daha istiyor musunuz mu? Bir tane daha koydum. Çoluğa çocuğa. Allah bereket versin ablacığım. Hadi çatalı kaşığı da.
İyi çok
Sağ olun.
Rıfat. Ulan ne oluyor burada?
Ne oluyorsa var mı kızım? İnsanlar bizim için toplanmış.
Evet. Bütün bu insanlar senin için toplandı Mihriban'ım. Kadını, erkeği, çocuğu. Hepsi var gücüyle sen iyi ol diye çalışıyorlar.
Nasıl? Benim için mi?
Senin için tabii. Şimdi anladın mı? Niye, nereden biliyorum senin iyileşeceğini? Ha? Bak arkanda bu kadar insanın desteği, duası var. Anlıyorsun şimdi. Hadi.
Aha. Aha. Mihriban abla gelmiş.
Ay.
Hoş geldin abla. Hoş geldin.
Ay kızım, ne güzel seni burada görmek.
Sağ olun.
Ah Mihriban, tekrar tekrar geçmiş olsun kızım.
Sağ olun.
Mihriban, geçmiş olsun canım.
Geçmiş olsun gülüm.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun Mihriban.
Teşekkür ederim.
Hiç üzülme olur mu? Bak bugünlerde gelip geçecek. Biz bütün kalbimizle inanıyoruz buna.
Tabii ya kızım. Sen hiç şüphe duyma. Allah'ın izniyle tedavine olup sağ salim evine dönecek.
Vallahi çok sağ olun. Hepiniz teker teker çok sağ olun. Yani o kadar şanslıymışım ki bu yaşımda ne kadar güzel dostluklar biriktirmişim. Allah hepinizden teker teker razı olsun.
Olsun. Evet, artık zaman geldi. Hepinizi tiyatro salonumuza davet ediyorum. Arkadaşlar, hepinizi tiyatro salonumuza davet ediyorum. Buyurun.
Başkanımı duydunuz lütfen buyurun bu taraftan gidiyoruz. Böyle buyurun.
Filiz benim çantam var orada kızım. Ha, çantamı al sen.
Yan yana olsun.
Hadi bakalım.